Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Konya'dan seslenmeye devam ediyor. Şu anda yanımızda Ali Bey var. Ali Bey bu bölgede ambalaj üzerine faaliyetlerini sunuyor bizlere. Şimdi kendisiyle röportajımıza başlayacağız. Bakalım işletmemizde ambalaja dair neler var, kendisinden hep birlikte dinleyeceğiz. Ali Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle siz de Beyşehir'imize hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz Ali Bey. Öncelikle yapmış olduğumuz işlerden, ambalajlarımızdan bahsetmeden önce, ürün gruplarından önce ben çok kısa sizleri tanımak istiyorum. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz Ali Bey?
Ben 2020 Ocak 1'de bu sektöre atladık. Kendim daha önce emekli imamdım. Emekli olduktan sonra bu işe başladık ve 2020'den bu tarafa bu işe devam ediyoruz.
2020'den beri emekli olduktan sonra kendinizi aslında bir nevi bir meşgale aramak gibi bir şey oldu bu. Daha sonrasında da dediniz ki emekliliğim boyunca bu işi yapayım ve bu sektöre girmiş bulundunuz. Şimdi işletmemizdeki ambalaj diye ben anons ettim ama baktığımda zaten farklı ürün grupları da görüyorum. Oldukça yelpaze geniş gözüküyor buradan baktığım zaman. Ama sizlerden de dinlemek istiyorum. İşletmemizde hangi ürün gruplarını bulunduruyoruz?
İlk etapta ana ürünlerimiz poşet grubu. Poşet grubunun her çeşidi var. Düğme katacak poşetten tut, en büyük poşetlerimiz 100'e 150 gibi öyle büyük poşetlerimiz de bulunmaktadır. Her çeşit poşet bulunmaktadır. Aynı zamanda kilitli poşetlerimizdir. Efendim buzdolabı poşetleridir. Mutfakta kullanılabilecek her türlü poşet, streç ürünleri, alüminyum folyodur. Efendim pişirme kağıdıdır. Tuvalet kağıdı, efendim havlu kağıt. Bunların bu gibi çeşitlerimiz vardır yani.
Aslında burada ana kalemimiz poşetler.
Aynen.
Poşetinde bizde her türlüsü var. İşte buzdolabı olanı, çıt çıtlı olanı, normal siyah poşetler ya da işte gündelik alışverişte kullanılan poşetler olsun. Poşetin her çeşidini işletmemizde bulunduruyoruz. Tabii bunun dışında işte evin ihtiyacı olan belli başlı ürünler de var. Bunları örnek olarak işte pişirme kağıtları olsun. Bunlar da işte ek olarak ana kalemimiz olmasa da bu ürünleri de bulunduruyoruz. Ama ben hemen sağ tarafıma baktığım zaman burada toplu bir şekilde yemek organizasyonlarında kullanılan bir takım ürünler görüyorum. Bunları da sizlerden dinlemek istiyorum. Bu ürünler hangileri şu anda?
Yemek, toplu yemeklerde olsun, efendim lokanta sektöründe olsun, lokanta sektöründe çatal kaşık grubu, efendim kağıt grubu, köpük tabak grubu, toplu yemeklerimizde köpük grubu, çatal kaşık grubu, efendim çöp poşeti grubu ve lokantalara verdiğimiz yine aynı zamanda eldivendir, muayene eldivendir, poşet eldivendir, bu kürdan, efendim karton bardaktır. Bunlar bulunmaktadır. Bunları da müşterilere takdim ediyoruz. Efendim çatal kaşık grubunu demiştik, çöp poşeti grubunu.
Evet. Burada aslında lokantalar, işte toplu yemek törenleri deyince bardaklar, karton bardaklar burada var. Bunun dışında işte çok minik minik tuzlar görüyorum burada.
Aynen.
Aynı şekilde.
Tuzdur, efendim stik tuzdur, stik şekerdir, efendim stik pul biber, karabiber, bunlar ambalajlı olarak bulunmaktadır.
Aslında ambalajlı bir şekilde yemek organizasyonlarında kullanılan ya da işte yemek siparişlerinde masaya götürülen ya da kullanılan küçük küçük tuzlar, şekerler, bunların da ambalajlı halleri burada toplu bir şekilde şu anda sunuluyor buraya gelen müşteriye.
Aynen.
Bunun dışında işte yemek tabakları olsun, bardaklar olsun, paketler zaten görüyorum. Sanırım bu pandemi döneminde evlere yemek servisi çok fazla arttı.
Alüminyum kasedir, alüminyum kasedir, efendim çorba kasesidir. Bunların her türlüsü bulunmaktadır. Yani bir mutfakta ne ihtiyaç varsa, bir lokantada ne ihtiyaç varsa, efendim kağıt, ambalaj kağıdıdır. Ne ihtiyaç varsa toplu yemeklerde falan bulunmaktadır. Ve müşterilerimize sunuyoruz bunu.
Zaten dediğimiz gibi. Yani pandemi döneminde de evlere sipariş çok fazla arttığı için talep sanırım gelmiş ki burada yemekleri koyduğumuz alüminyumdan oluşan paketler de bulunuyor. Yani burada yemekle alakalı lokantaların ya da belli başlı firmaların kullanacağı şekerden, tuzdan tutun ki bardaklara, tabaklara kadar hepsinin toplu halini buradan temin edebiliyorsunuz. Bunun dışında arkamı döndüğümde ise arkada da desenli kağıtlar görüyorum. Bunları hangi alanda kullanıyorsunuz?
Sofra, yine toplu yemeklerde, sofra kağıtlarını efendim evlerde yine misafir geldiğinde masaya sermek için, aynı zamanda misafir geldiğinde böyle evlerde otururken hazır tek kullanımlık naylon sofra kağıdı diyoruz ona, sofra naylon diyoruz ona. O da bulunmaktadır. Bu bulaşık eldiveninden tut, yine evlerde kullanılabilecek bunlar bulunmaktadır.
Aslında tek kullanımlık olmaları da tekrardan
Hijyenik olarak mükemmel bir şey yani. Hijyenik olarak.
tek kullanımlık bunları kullanıyor olabilmeniz, işte sofra örtüleri ya da belli başlı diğer envanterlerin tek kullanımlık halini buralarda bulabildiğiniz için özellikle virüs dönemlerinde çok tercih edildi bu tek kullanımlık bardaklar olsun, örtüler olsun ya da kalıplar olsun.
Aynen. Virüs döneminde sürekli bayağı da satışımız arttıydı virüs döneminde yani. Yani biz elhamdülillah memnunuz. Yani hastalıktan memnun olunmaz ama hakikaten güzel şey oldu yani.
Peki burada dedik ki biz bunların gönderimlerini restoranlara yapıyoruz. Toplu olarak peki bu ürünlerin gönderimlerini başka nerelere yapıyorsunuz? Buradan birebir de alışveriş yapabiliyorlar değil mi buraya gelip?
Tabii tabii. Tek mesela biz yerine gelir gram gram poşet satarız. Efendim toplu poşet veririz.
Yani isteyen istediği kadar alabilir yani. Öyle bizde kısıtlama yoktur.
Yani
Niye bana bu kadar, ben bütün vermek zorunda değiliz.
sadece toptan satış değil, buraya gelip birebir de alışverişinizi, evinizin ihtiyacı olan alışverişi de yapabiliyorsunuz.
Mahalle bakkallarına, efendim marketlere toplu olarak mal veririz. Poşettir.
Burada aslında plastik ya da işte ambalajlarla alakalı sağlığa zararlı oldukları, işte her ambalajın ya da her plastiğin kullanılmaması gerektiği söyleniyorken biz buradaki ambalajlarımızın ve plastiklerimizin kalitelerine güveniyor muyuz?
Kalitelerine sonsuz güvenebilirsiniz. Yani insan sağlığına çok, plastik mutlaka sağlığa zararlıdır ama tek kullanımlık olduğu için, sürekli kullanılmadığı için yani insanlar rahatça kullanabilirler.
Çünkü işte poşetlerde kullanılan renkler olsun, kokular olsun, en azından tek kullanımlık da olsa tabii ki plastik zararlı ama tek kullanımlık da olsa poşetleri kullanırken ya da belli başlı bardakları kullanırken plastik alanında tabii ki bu de bunların kokmamasını ve renginin de o kullanılan rengin de bir yere bulaşmamasını isteriz.
Mutlaka. Biz genelde müşteriye sorarız hangi amaçla kullanacaksın poşeti. Eğer gıda amaçla kullanacaksa ona göre poşet veririz. Ama böyle çöptür, ona benzer şeyler de kullanacaklarsa ona göre poşet veririz. Yani öyle rastgele poşet vermeyiz.
Yani burada ayrımını da yapıyor burada Ali Bey sizler için bizzat. Peki Ali Bey, neden Fatih Ambalaj'ı tercih etmeliyiz? Farkımız nedir meslektaşlarımıza göre?
Farkımız bizde gece gündüz her zaman hizmet vardır. Müşteriyi kırmamak için ayağına kadar hizmet vardır.
Ayağına kadar hizmet derken bunların gönderimlerini sağlıyor musunuz siz kendiniz?
Servisimiz vardır. Adam sadece bizden bir çatal istesin, bir paket çatal istesin, onu ayağına kadar götürürüz. Bundaki amaç müşteriye hizmettir. Para ikinci planda kalır.
Çok teşekkür ederiz tekrardan vermiş olduğunuz hem hizmetler için hem de bize vermiş olduğunuz mesleğinize dair olan değerli ve kıymetli bilgileriniz için Ali Bey.
Ben size teşekkür ederim.
Röportajımızı bitirmeden önce var mıdır izleyenlerimize söylemek istediğiniz birkaç cümleniz?
Ben size teşekkür ederim. <clears throat> Yani şimdi yaptığımız işi severek yaparsak, seversek yaptığımız işi ve kazancımıza Allah bereket versin diyebiliyorsak hakikaten kazanırız. Ve borcumuzu ödeyebiliyorsak, karşıdaki insanı kendimiz gibi görüp borcumuza sadık kalabiliyorsak, ödeme niyetimiz varsa Cenab-ı Allah yardım ediyor, o borcu ödüyoruz. Borç ödemede hiçbir zaman için zorluk çekmedim ama borçlanırken borcu ödeme niyetiyle borçlandım.
Teşekkür ederim tekrardan söyledikleriniz, aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bizler Ali Bey'le röportajımızın sonuna geldik. Burada sizlere tek kullanımlık ambalajlarla alakalı, paketlerle, poşetlerle alakalı, bunların sağlığa zararlı olup olmamalarıyla alakalı ya da buradaki skalayı sizlerle paylaşmak istedik. Ambalaja dair bilgileri de Ali Bey'den sağ olsun aldık. Kendisi bize çok güzel anlattı. Tekrardan teşekkür ediyoruz kendisine Şehirden Haberler programı olarak. Programımız kaldığı yerden devam ediyor. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Hoşça kalın.